Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
İSKİ'nin İstanbul'u koruma mücadelesi. Emre Kongar. 13 Haziran 2025 Cuma. Sazlıdere Barajı, İstanbul'un önemli içme suyu kaynaklarından biridir ve Kanal İstanbul projesinin güzergahında yer alır. Bu bölgedeki kaçak TOKİ yapılaşmasının sorunları şu şekilde özetlenebilir. Birinci madde, su kaynaklarına tehdit. Sazlıdere Barajı Havzası, İstanbul'un içme suyu ihtiyacını karşılayan kritik bir bölgedir. TOKİ'nin yaptığı inşaatlar, su havzaları koruma yönetmeliğine aykırı bulunmuş ve İSKİ tarafından kaçak yapı statüsüne alınmıştır. Bu yapılaşma, Avrupa yakasındaki 4 ilçenin su arzını tehdit edeceğinden, bu inşaatların kaldırılması için 25 Mayıs 2025 tarihine kadar süre tanımış ve aksi halde yıkım işlemi başlatılacağını bildirmiştir. Bu konudaki İSKİ'nin girişimlerini 6. maddede özetledim. İkinci madde, Kanal İstanbul projesiyle bağlantı ve rant. Bölgedeki kaçak yapılaşma, Kanal İstanbul projesinin bir parçasıdır. Proje kapsamında 24.000 konutluk 28 ihale yapılmış ve bu inşaatlar sosyal konut projesi olarak tanıtılmasa da yüksek fiyatları nedeniyle asgari ücretle çalışanlar için erişilemez olduğu belirtilmiştir. Üçüncü madde, yasalara aykırılık ve siyasal çatışma. İSKİ'nin yıkım kararı, TOKİ inşaatlarının su havzaları koruma yönetmeliğine aykırı olduğunu ortaya koymuş ve bu kararın ardından İSKİ yöneticilerinin gözaltına alınması, operasyonun siyasi bir misilleme olduğu iddialarını gündeme getirmiştir. Kamuoyunda bu operasyonların Kanal İstanbul projesine karşı çıkanları susturmak amacı taşıdığı iddia edilmektedir. Dördüncü madde, tarıma ve baraja darbe. Bölgedeki inşaatlar, tarım arazileri ve köylülerin geçim kaynakları üzerinde olumsuz etkiler yaratmıştır. Sazlıdere köylüleri, iş makinelerinin ekili arazilere zarar verdiğini ve hayvancılık ile tarımın yok olduğunu ifade etmiştir. Ayrıca, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin her yıl Sazlıdere Barajı için Hazine ve Maliye Bakanlığı'na 1,5 milyon dolar ödediği, ancak barajın suyunun kullanılamaz hale getirilmeye çalışıldığı belirtilmiştir. Beşinci madde, İktidarın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne saldırısı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ve İSKİ Genel Müdürü Doçent Doktor Şafak Başan'ın tutuklanması ve İSKİ yöneticilerine yönelik operasyonlar, bu suçlamaların İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne karşı uygulanan baskılarla bağlantılı olduğu biçiminde yorumlanmış ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in iktidarın 19 Mart darbesi dediği olayla da ilgili olduğu iddia edilmiştir.
Altıncı madde, İSKİ'nin bölgedeki kaçak yapılaşmayı önleme girişimlerinin önemli adımları şunlardır. Birinci adım, 4 Mart 2025 tarihinde Arnavutköy ilçesi, Hacımaşlı Mahallesi, 131 ada, 13 parselde tesviye çalışmalarına başlandığı tespit edilmiştir. İkinci adım, 18 Mart 2025 tarihinde faaliyetin durdurulması, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, İl Müdürlüğü, TOKİ, Arnavutköy Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İmar ve Şehircilik Dairesi'ne bildirilmiştir. Üçüncü adım, 16 Nisan 2025 tarihinde alandaki çalışmaların ivedilikle durdurulması, İstanbul Valiliğinden, Arnavutköy Belediyesi'nden, TOKİ'den istenmiştir. Dördüncü adım 22 Nisan 2025 tarihinde Sazlıbosna Mahallesi Muhtarlığı'na ve ilgilisine verilmek üzere yıkım tebligatı yapılmıştır. Beşinci adım, 25 Nisan 2025 tarihinde, yıkım tarihi 27 Mayıs 2025, yıkım saati 9 olarak belirlenmiştir. Altıncı adım, 8 Mayıs 2025 tarihinde, yıkım ile ilgili güvenlik tedbirlerinin alınması, İstanbul Valiliği ve Arnavutköy Kaymakamlığından talep edilmiştir. Bütün bu inşaat işleri olup biterken, İSKİ Genel Müdürü Doçent Doktor Şafak Paşa, Ekrem İmamoğlu'na darbe bağlamında tutuklanmış, kalp ameliyatı olduktan sonra evinde hapsine devam edilmiştir. Bu arada Sazlıdere'deki kaçak TOKİ yapılaşması bütün hızıyla devam etmekte, İstanbul'un su kaynakları tehlikeye girmekte, Kanal İstanbul projesi bağlamındaki çevre tahribatı ve yağma sorunu derinleşmektedir.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.